Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber altıncı sınıf Türkçe Türkiye geneli kurumsal denememizin sorularını çözeceğiz. Toplamda on beş sorumuz var. Bakalım bu on beş soruda kimler kaç net yaptı? Videonun sonunda öğrenmiş olacağız. Haydi hazırsanız başlıyoruz.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Birinci soruda bizden ne istemiş? Hadi gelin bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili deyim birdenbire öfkeye kapılmak, öfkelenmek anlamında kullanılmıştır diyor. Bakalım, çünkü biliyorsunuz çok anlamlılık böyle bir konuydu. Cümlelerde farklı anlamlara gelebiliyordu. A şıkkında haksız yere suçlanınca tepesi attı ve odadan çıktı demiş. Tepesi atmak çok öfkelenmek, birdenbire sinirlenmek anlamında kullanılır. Bu yüzden A şıkkı doğru. B şıkkına baktığımızda ise hırsız daha ne olduğunu anlamadan polisler onun tepesinde bitti. Yani yakaladı anlamında kullanılmış. B şıkkı elendi. C şıkkında iş yerinde herkese tepeden bakması onu sevilmeyen biri yaptı demiş. Tepeden bakması burada kibirli, üstten bakış anlamında kullanılmış. O yüzden öfkelenmek olmadığı için şöyle C'yi de elemiş olduk. D şıkkında olanları görünce tepesinden kaynar sular döküldü. Tüm umutlarını yitirdi. Tepesinden kaynar sular dökülmek dediği gibi zaten açıklamış, umutlarını yitirmek ve bu tarz üzgünlüğe kapılmak anlamında kullanılmış. Öfkelenmekle ilgisi yok. Cevabımız A şıkkı olacaktı. Umarım birinci soruyla doğru bir şekilde başlamışsınızdır. Haydi ikinci sorumuzla devam ediyoruz. İkinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde açmak sözcüğü ayırmak, tahsis etmek anlamında kullanılmıştır diyor. Yine çok anlamlılıkla ilgili bir soru. A şıkkında odanın kapısını açtım, mutlu olacağını düşünerek ona ayırdığım pastayı verdim. Buradaki odanın kapısını açmak, kapalı olan bir şeyi açık hale getirmek anlamında kullanılmış. Tahsis etmekle ilgili değil, o yüzden A şıkkım gitti. B şıkkında Ali'ye derdini açmış, derdine deva bulması için ondan medet ummuştu. Derdini açmak anlamında deyim olarak kullanılmış, yani derdini anlatmış. Bu da değil, tahsis etmek, B de gitti. C bana üst kattaki yazlık odayı açmışlar, lazım olabilecek her şeyi odaya koymuşlar demiş. Buradaki odayı açmak ona özel tahsis etmek, ayırmak anlamında C şıkkı doğru. D bana tahsis ettiğiniz odanın manzarası beni açtı. Burada huzur buldum. Burada beni açtı, mutlu etti, gönlümü hoş etti anlamında kullanılmış. Bu yüzden cevap C şıkkı olmalı. Üçüncü soru ile devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda ne var şöyle bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Eş anlamlı cümlelerle ilgili bir soru gelmiş. Okuyalım bir. Başarıda mühim olan Hedefe ulaşmak değil, başarıya giden yolda elde ettiğimiz deneyimlerdir diyor. Bakın başarıya giden yoldaki deneyimden bahsedilmiş burada. Deneyimle ilgili olan ve başarının yolundaki deneyimle ilgili olan şıkka bakacağız. A. Başarının anahtarı hedef koymakta değil, başarıya giderken heybemize doldurduklarımızdadır. Şimdi evet, burada belki dolaylı yoldan bir tecrübeden bahsediyor olabilir, deneyimden bahsediyor olabilir. Fakat heybeye doldurmak, biriktirmek anlamında olduğu için A gitti. B. Hedefe ulaşmak için yapılması gereken tek şey tecrübelerimizden doğru yararlanmaktır. Tecrübelerimizden doğru yararlanmak anlamında da kullanılmıyor bu da burada. O yüzden B de gitti. En yakını soruyor. Sormasaydı bu arada B ve A şıkları yakın diyebilirdik. C şıkkı insanlar başarısızlıklarından ve deneyimlerinden ders çıkararak başarıya ulaşır demiş. Başarıya ulaşmanın temelinden bahsetmiş. Bu da gitti. D. Başarıda önemli olan varılacak nokta değil, o noktaya giden yolda kazandığımız tecrübelerdir. Burada da aynısını söylüyordu. Mühim olan hedefe ulaşmak değil, tecrübe kazanmak. Bu yüzden D şıkkı doğru cevabımız olacak. Dördüncü soruyla gelelim. Bu sayfamızın son sorusu ve buraya kadar doğru yaptıysanız, bu soru da doğruysa ilk sayfayı fullemiş olacaksınız. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde herhangi bir söz sanatı yoktur? bir. Eski taşların çıkardığı gıcırtılar arasında apartmanın tozlu basamaklarını ağır ağır tırmanırken her adımda çocukluğunu hatırlıyordu demiş. Burada bir şey yok. Birincisi dursun. iki. Yıllarca girilmemiş evin kapısını açtığında rutubetin evin her köşesini sarmaşık gibi sardığını gördü. Ne yapmış? Rutubeti sarmaşığa benzetmiş. Benzetme var. iki gitti. üç. Şu an bu evdeki sessizlik terk edilmişliğin en gürültülü sesi haline gelmişti. Buradaki en gürültülü karşılaştırma da var. Bu da gitti. Aynı şekilde sessizliği yine benzetmiş, e, ses haline gelmesine. dört. Pencereyi açıp sokağa baktığında güneşin ufukta ağır ağır alçaldığını ve adeta nazlanarak güne veda ettiğini gördü. Güneş nazlanmaz, nazlanmak insanlara özgüdür. Kişileştirme var. Bu yüzden dördüncüsü de gitti. Cevabımız birinci cümle olan A şıkkı olmalı. Şimdi bence birçoğunuz ilk sayfayı fullledi. Yine yorumlara yazın. Dört soruda kimler ne yaptı şu ana kadar. İkinci sayfaya geldiğimizde beşinci soruda bize ne demiş? Bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünce, ana fikir verilmek istenen mesaj olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi zaten metni okumuştunuz. Ben de şöyle bir okudum ama temel olarak hatırlayalım. Vazgeçmenin sadece bir eylem olmadığını, aynı zamanda kişinin gelişimine de katkısı olduğunu gösteren bir süreçten bahsedilmiş. Pes etmek gibi algılanabilir diyor. Fakat burada yeni başlangıçlara kapı aralar. Genel olarak aslında şöyle özetleyebiliriz. Vazgeçmek kişinin hayatında yeni pencereler, yeni kapılar aralar diyebiliriz. A şıkkına baktığımda Vazgeçmek asla başvurulmaması gereken bir eylemdir. Çünkü bu kişinin tüm umutlarını ve hayallerini yıkıma uğratır ve onu derin mutsuzluğa sürükler. Zaten başlar başlamaz bu olmadığını anladık çünkü asla başvurulmaması diyor. Hayır, aksine vazgeçelim ki yeni kapıları görelim. A gitti. B şıkkında vazgeçiş, yeni başlangıçlara kapı aralayabilen, insanı güçlendiren ve insanın kendini kendisini tanımasına yardımcı olan bir süreçtir. Evet, bu olacak çünkü zaten çıkardığımız mesaj az önce de aynısıydı. Diğerlerine de bakalım. C şıkkında diyor ki vazgeçmek sadece iradesi zayıf olan insanların başvurduğu bir yoldur diyor. Devamını okumuyoruz bile. Çünkü iradesi zayıf olanların değil, aksine yeni kapılar açmak isteyenlerin başvurduğu bir yol. D, vazgeçmek kişinin kendi kendine olan inancını kaybetmesidir. Yine devamını okumuyoruz. Hayır, bir şey kaybetmiyoruz. Burada yeni kapı aralıyoruz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olmalı. Altıncı sorumuza gelelim bakalım. Altıncı soruda ne demiş? Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangilerinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Neden, niçin sorularına cevap verecekti, bize yoktur diyor. bir. Uyuyan volkanlar uzun yıllar boyunca aktif olmayan ancak gelecekte patlama ihtimali bulunan dağlardır. Neden? Bir cevap yok. O yüzden bir gibi görünüyor cevap. Diğerlerindeki yerlere bir bakalım. Bakın ne diyor? Bazıları binlerce yıl hareketsiz kalsa da yer altındaki magma hareketleri nedeniyle aniden uyanabilir. Burada var. Krakatau yanardağı yüzyıllardır hareketsiz olduğundan insanlar bu yanardağı tehlikesiz sanıyordu. Ancak bin sekiz yüz seksen üçte patladığı atmosfere o kadar kül saçtı ki dünyanın sıcaklığı bir yıl boyunca düştü. Neden düşmüş dünyanın sıcaklığı? Bunun tanımını verdi, gerekçesini verdi. üçte gitti. dört. Günümüzde birçok uyuyan volkan bilim insanları tarafından dikkatle izlenmektedir. Çünkü diye devam ediyor. Çok bariz bir neden var. Olası büyük bir patlamada iklimin ve insan yaşamının ciddi şekilde etkileneceği düşünülmektedir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı bir olmalı. Yedinci soru ile devam ediyoruz. Bu metnin konusu hangisidir diye sormuş. Metnin konusunda bu metin bana ne anlatıyor? Bunu soracaktık kendimize. Bakın burada teknolojiyle ilgili bir metin verilmiş. Zaten sınavda sizler okudunuz. Şöyle genel kapsamıyla bir e, değinmiş olalım. Teknolojinin hayatımızdaki yerinden bahsediyor ve insan ilişkilerine olan etkisinden bahsediyor. Bakın burada derin bağlar kurmayı zorlaştırdığından, fiziksel etkileşimi azalttığından, insan ilişkilerine gerçek dünyadaki gibi etkili olamadığından bahsediyor. O yüzden A şıkkına bakıyorum. Teknolojinin insanlar arası iletişimi zorlaştırması. Sadece iletişim değil, burada insan ilişkileri bağlarından bahsediyor, gitti. Bireysel özgürlükleri kısıtlaması, hayır, kişinin bireysel özgürlüğünü kısıtlaması anlatılmıyor. İnsanlar arasındaki bağlardan bahsediyor, gitti. İnsanları yalnızlaştırmasından da bahsetmiyor, bu da gitti. Teknolojinin insan ilişkilerine etkisinden cümlenin başından en sonuna kadar metinde biz bunu görüyoruz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmalı idi.
Sekizinci soru ile devam ediyoruz bakalım. Sekizinci soruda bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Ee, aslında en kolay soru tarzlarından bir tanesi olmakla beraber çok dikkatli okumadığınızdan gözünüzden kaçan sorular arasına da giriyor. O yüzden gelin dikkatlice bir bakalım. Şimdi bu tarz sorularda şunu yapmanızı söylemiştim. Baktınız eğer yukarıdaki metin birazcık uzunsa önce şunlara bir göz atın ki orada arayalım. A. Uçucu yağların çiçeklerin farklı kısımlarında bulunabildiği. B. Bazı çiçek türlerinin parfüm üretiminde daha fazla tercih edildiği. Bakın tercih edildiği değil, daha fazla, buna dikkat edeceksiniz. Çiçeklerin bazı hastalıkların teşhisinde kullanıldığı, çiçeklerin kokularının uçucu yağlar sayesinde yayıldığı. Bakalım. Çiçekler doğanın renkli ve güzel yüzüdür. Birçok çiçek türü hem görsel güzelliğinden hem de yaydıkları hoş kokulardan tanınır. Birçok çiçek türü parfüm yapımında kullanılır ancak lavanta, gül, yasemin gibi çiçekler parfüm üretiminde daha çok tercih edilir. Bakın daha çok tercih edilmesinden bahsetti. B şıkkı gitti bu yüzden. Çiçeklerin yaydığı güzel kokular çiçeklerde bulunan uçucu yağların varlığından kaynaklanır. Uçucu yağlar çiçeğin farklı bölümlerinde bulunabilir. Zaten bize bakın burada uçucu yağların çiçeklerin farklı kısımlarında bulunabildiği demişti. A şıkkı da gitti bu yüzden. Bu yağlar sadece parfüm yapımında değil, aynı zamanda aromaterapi gibi tedavi yöntemlerinde de kullanılır. O zaman baktığımızda çiçeklerin kokularının uçucu yağlar sayesinde yayıldığı ve çiçeklerin bazı hastalıkların teşhisinde kullanıldığı demiş. Şimdi teşhis değil burada aromaterapi gibi tedavi yöntemlerinde kullanıldığını söylüyor. Bakalım uçucu yağlar sayesinde yayılıyor muymuş? Şurada bize söylemişti. Hem görsel güzelliğinden hem de yaydıkları hoş kokulardan tanınır ve bunun neden olduğunu söylüyor. Uçucu yağlardan kaynaklanır demişti bakın şurada. O yüzden D şıkkı da gitti. Cevap C olacak. Eğer dikkatli okumamış olsaydınız bakın teşhis kelimesini belki de burada tedavi olarak adlandırabilirdiniz. Bu da sizin yanlış yapmanıza neden olabilirdi. Ama ben eminim ki birçoğunuz dikkatli bir şekilde okudu ve doğru cevapladı bu soruyu. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Dokuzuncu soruda bizden ne istiyor bakalım. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Hikayenin unsurları ile ilgili bir soru gelmiş. Kişi, olay, zaman ve mekan gibi unsurlara değineceğiz. Bula bula gidelim hadi. Deniz ve arkadaşları, metnin başlar başlamaz bir şıkkım elendi. Varlık kadrom yani kişi gitti. Ormanda keşif yapmayı çok seviyorlardı. İlk cümlede ikinci bir şık daha elendi. Orası da orman, mekan vermiş bize, yer gitti. Ellerindeki pusula ve haritayla ormanda yürüyüşe çıktılar. Daha önce gitmedikleri patikaları takip ederek küçük bir dereye ulaştılar. Devam ediyor. Sizler yine bunu okudunuz. Bakın zaten buraya kadar bir olay var.
Ve metnin devamında da olay örgüsü şekillenecek. Ormanda bir keşfe çıktıklarından bahsediyor. Olay da gitti. Fakat B şıkkına zamana baktığımızda net belirli bir zaman olmadığını görüyoruz. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacak. Mesela sabah saatleri, akşam saatleri gibi ya da işte bir hafta sonu gibi tabirlerde bulunulsaydı o zaman ne diyecektik? Evet, burada zaman vardı. Gelelim onuncu sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? Yazım kuralları ile ilgili bir soru geldi. Bir bakalım. Kastamonu'nun Daday ilçesi. Bakın doğrudur diye soruyor. İlçe kelimesinin i'si büyük harfle yazılmış. En çok gözden kaçan hatalardan bir tanesi bu. İlçe, köy, kaza, il gibi kelimeler varsa özel isme dahil olmadığı için küçük yazılır. Daday doğru fakat ilçe küçük harflerle yazılmalıydı. Bu yüzden bu gitti, hatalı. Karadeniz bölgesinin derken bölge kelimesinin B harfi büyük olmalıydı. iki de gitti. Önce bir dörde bakalım. Türk elması demiş. Şimdi Türk elması derken özel isme dahil olmayan cins adları küçük yazılır. Yine M E B'in de çok sorduğu soru tarzlarından bir tanesi bu. Ee, her sene genelde çıkar. Antep fıstığı, Van kedisi gibi ya da işte belki de daha da artırabiliriz bunu, Sivas kangalı ya da yemeklerde çok çıkıyor Adana kebabı gibi. Bunların yanındaki cins adları küçük olur. Tıpkı burada olacağı gibi. O yüzden elması küçük bir şekilde yazılmalıydı. Bu da gitti. Üçte ise Avrupa Birliği demiş, özel bir ad olduğu için bu yüzden doğru yazılmış. Her ikisi de, yani kelimelerin her birinin baş harfi büyük olmalı. Doğru cevap C şıkkı olmalı. onuncu sorumuzu da tamamladık. onda on yapanlar var mı bakalım ve geçelim on birinci sorumuz. on birinci soruda bir görsel yorumlama sorusu var. İnceleyelim hadi. Bu görseldeki su döngüsünü en iyi açıklayan metin aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Bakalım hangisidir? Şimdi bu görselde bize ne yapmış? Yağmurun oluşumu ve buharlaşmayla ilgili bir görsel verilmiş. Bakın güneşin burada havayı ısıtması ve ısınan havayla beraber suyun buharlaşması, ardından yağışa neden olup tekrar bu döngünün devam etmesini görüyoruz. Başlangıç noktam neresi? Güneş ve daha sonra yağış, buharlaşma şeklinde gidiyor. O zaman öncelikle bulutlarda bulunan gaz formundaki su ısı kaybederek sıvı haline dönüşür dersek e, bunu diyemeyeceğiz. Çünkü öncelikle güneş enerjisiyle biz bunun olduğunu göreceğiz. Yine de devam ediyorum. Sıvı formundaki su ise zaman içerisinde ağırlaşır. Bu durum atmosferde bulunan suyun yer çekimi sayesinde yeryüzüne inmesine neden olur. Aslında burada gösterilen olay daha farklı bir şekilde olmuş. Bu döngünün güneşle beraber ısınması ve bunun buharlaşması, atmosfere ulaşmasından bahsediyor. A gitti.
Atmosferde yoğunlaşan su buharı bulutları oluşturur. Ama bunun bir önceliği var. Öncelikle su ne olacak? Güneş enerjisiyle buharlaşacak ve öncelikle havaya yükselecek. Bu da gitti. Yeryüzünde sıvı halde bulunan su buharlaşma yoluyla gaz haline geçerek atmosfere taşınır. İyi de kimin sayesinde buharlaşıyor? Şurada görmüş olduğumuz güneşin sayesinde. C de gitti. D'ye bakalım. Güneş enerjisiyle, şöyle indireyim birazcık. Güneş enerjisiyle buharlaşan su atmosfere yükselir ve yoğunlaşarak bulutları oluşturur. Bulutlardaki su damlacıkları yağış alarak yeryüzüne düşer. Daha sonra akarsular, göller ve denizlere doğru akar. Aynı zamanda bu suyun bir kısmı toprağa sızarak yeraltı suyunu oluşturur. Yeraltı suyu da zamanla akarsulara ve denizlere karışır. Su döngüsü bu şekilde devam eder demiş. Evet, gerçekten böyle bir döngüden bahsediyoruz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmalı. on ikinci soruya gelelim. on ikinci soruda ne demiş bize? Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde iyelik eki kullanılmıştır? İyelik eki aitlik bildirirdi. I, I, U, Ü, S, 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 Sü gibi ekler. Fakat Türkçe'de I, I, U, Ü, S, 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 Sü iki farklı ekte yapılabilir. Belirtme hal eki olabilir ya da iyelik eki olabilir. Şimdi belirtme hal eki olabilmesi için neyi kimi sorusuna cevap verecek. İyelik olması için birine cevap vermesi gerekiyor. Birine ait olması gerekiyor. Bakalım. Rüzgar eski zamanlardan kalma bir fısıltıyla dalları okşarken anılar gözümde canlandı. Neyi okşarken? Dalları. Neyi sorusuna yanıt verdi? Buradaki belirtme haleki A şıkkı bu nedenle gitti. B şıkkına baktığımızda geceye düşen bir yıldız gibi kayboldu sözleri. Sessizlik geri kalan tek yankıydı. Şimdi bazen hatta burada bir isim tamlaması var. Tamlayanımız düşebilir. Aslında burada ne demek istiyor? Onun sözleri demek istiyor. Söz kime ait? Ona ait. E, dolayısıyla ben burada ne vardır diyeceğim? İyelik eki vardır diyeceğim. Cevap B olacak. Diğerlerine de bakalım. Yağmur toprakla kucaklaşırken unutmuş bir şarkıyı mırıldanıyordu. Neyi mırıldanıyor? Şarkıyı. Belirtme haleki gitti. Eski mektupları okudum. Mektupların her satırında geçmişin izlerini buldum demiş. Mektupları derken neyi okudum? Mektupları okudum. Dolayısıyla burada e, yine belirtme haleki kullanılmış. B şıkkında iyelik olarak kullanıldığı için cevabımız B şıkkı olmalı idi. Gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü soruda bakalım bizden ne istedi? Bir grafik vermiş. Bu grafiğe göre hangisi yanlıştır diye soruyor. Neymiş bu grafik? Bir manavın haftalık elma, ayva ve portakal satışlarını gösteren grafik aşağıda verilmiş. Bakalım kilogram cinsinden vermiş, sıfır ila elli arasında sütunda görüyoruz. Satırda ise günlerimizi görüyoruz pazartesiden pazara kadar. Mavi olanlar elma, turuncu olanlar ayva, yeşil olanlar ise portakal olarak adlandırılmış.
Çarşamba günü portakalın satış miktarı ile cumartesi ayvanın satış miktarı aynıdır. Bakalım çarşamba günü burası. Bize ne demişti? Portakal. Portakal yeşil olan burası. Sonra ne demişti? Cumartesi günü ayva. Ayva hangi renk? Turuncu renk. Bakıyorum gerçekten aynı mı? Evet aynı. Bu yüzden A şıkkı gitti. Hafta boyunca her gün portakal en çok satılan meyve olmuştur demiş B şıkkında. Bakalım hafta boyunca portakal hep her zaman çok mu? Yeşil. Burada evet en çok, burada da en çok, burada da en çok, burada da ama cuma gününde elma daha fazla satılmış. E bu nedenle B şıkkı hatalı diyeceğiz. C'ye bakalım. Hafta boyunca meyvelerin en az satıldığı gün salıdır. Baktığımızda evet meyvelerin en az satılma oranı elmada en düşük salı. Yine aynı şekilde ayvada en düşük salı. Yine bakıyorum portakal yeşiline, hemen portakal da yine aynı şekilde salı günü en az satılmış. Doğru. Peki devam edelim D şıkkı ile. D şıkkında bize ne diyor? Pazar günü tüm meyvelerin toplam satış miktarı diğer günlere göre daha yüksektir diyor. Pazar gününe baktığımızda bakın elmaya bakalım ki zaten aslında hiç hesaplamalara da girmenize gerek yok. Dilerseniz hesaplayabilirsiniz ama en çok bakın burada olduğunu görüyorum mavinin. Turuncunun yine aynı şekilde en çok burada, yeşilin en çok burada. Hepsinden fazla mı? Evet fazla. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olmalıydı on üçüncü sorumuzda. Gelelim on dördüncü sorumuza. on dördüncü soruda bizden ne istemiş? Evet, bir sözel mantık sorusu geldi sırada. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Bakalım bir kütüphanede tarih, felsefe, şiir, roman, hikaye ve bilim kitapları. Kaç tane sayıyorum? bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane. Bu cebimde bilgi olarak. Ne yapıyormuşuz? Bir rafa soldan sağ şekilde dizecekmişiz. O zaman artık nasıl bir tablo oluşturacağımı biliyorum. Soldan sağa sıralama yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı olacak. O zaman hadi gelin sıralamamızı şöyle bir yapalım. Sütunlarla ayırıyorum karışmaması için. Ne diyor bana? Bilgilerimiz, öncüllerimiz şunlarmış. Tarih kitabı felsefe kitabından hemen sonra. Tarih ve felsefe yan yana olacaklar. Bu bizim için bir üçlü olacak, ikili olacak. Sonra bakıyorum roman kitabı bilim kitabından önceki bir yere yerleştirecek. O zaman roman, şöyle bir çizgi çekiyorum. Sizler nasıl kodlamak isterseniz öyle kodlayabilirsiniz. Bu şu demek, aralarında bir şey olabilir, olmayabilir. Yani birden fazla kitap da olabilir, olmayabilir. Roman bilim kitabından önce diyorsa bilimi de şöyle buraya yazıyorum. Bu da bir kodlama olarak aklımızda. Şiir kitabı felsefe kitabından hemen önce konmuştur diyor. Şimdi hemen bu ikiliye bir şey daha ekleyeceğim. Şiir kitabı felsefe kitabından, şurası F ve T şeklinde olacak. Artık ne oluştu bakın? Şiir, felsefe, tarih. Bu şekilde baş harflerini kullanabilirsiniz. Peki neden bu sıralamayı yaptım? Tekrar gösteriyorum. Tarih kitabı felsefe kitabından hemen sonra koyulacaksa F ortada olacak. Tarih en sonda, şiir en önce koyulacaksa tabii ki burada olacak. Çünkü felsefe kitabından önce demiştim. Son öncülüme bakıyorum. Bu artık her şeyi belirleyecek. Hikaye ve bilim kitabı en sona koyulmayacak. Şimdi demek ki hikaye, bilim en sona koyulmayacaksa ben şu dörtlüye, dörtlüden üçüne şiir, felsefe, tarihten birini yerleştirmek zorundayım. İster bir iki üç yaparım, ister iki üç dört yaparım. Ama bu sefer ne olacak? beş ve altıya bilim kalabilir ya da hikaye kalabilir. Öncül bana diyor ki onları sona koyma. O zaman kolayla başlayalım. En sona atalım bunları. Şiiri dörde yazdım. Felsefeyi beşe yazdım. Tarihi de altıya yazdım. Ve böylelikle ne görmüş oldum? Bakın şiir, felsefe, tarih üçlüsünü kapattık. Geriye kalan üçte neler yapabilirim ona bakacağız. Roman bilimden önce olacak. Bir de elimde hikaye var. İki farklı senaryom olacak o zaman. Romanı en başa koyarsam ne olacak artık burada? Bilim hemen arkasında gelebilir. Hikaye de mecburen burada olur. Ama bir ihtimal daha var. O da neymiş bakalım. Şimdi bu ihtimalimizde yine aynı şekilde şiir tabii ki burada, felsefe burada. Bunlar oynamayacak net artık. Çünkü en sona bilim gelemeyecekti. Aynı şekilde hikayede. Tarihi de yazdım. Ve sonra bu üçlüye baktığımda roman yine daha önce gelecek. Buraya yazalım romanımızı. Bu sefer hikaye burada olabilir. Şuraları da uzatayım daha net görün. Hikaye burada olabilir. E bilime neresi kaldı? Burası kalabilir. Hocam bir şey daha olabilir mi? Olabilir. Nasıl olacak bir bakalım. Deneyelim hemen. Şiir burada. Felsefe burada. Tarih burada. Bunlar netti zaten. Şimdi bakıyorum bana ne demişti? Roman bilimden önce gelecek. Şimdi diyelim ki hikaye burada olsun. Hikaye burada olursa roman burada olacak. E roman burada olursa bilim de burada olacak. Tamam. Üç farklı ihtimal çıkardık. Siz tabii ki tek ihtimal üzerinden yanlarına ya da şeklinde işte eğik çizgi koyarak da yapabilirdiniz. Ben üç ihtimalde görün diye bu şekilde yapmak istedim. Hangisi kesinlikle yanlış? Artık sadece geriye okuma yapmamız kalacak. Bakalım hangisi kesinlikle yanlıştır? Hikaye kitabı bilim kitabından hemen önce koyulmuştur. Bakıyorum hikaye kitabı bilim kitabından ikinci senaryoda gerçekten hemen önce konulabilir. Gitti. B'ye bakalım, şiir kitabından hemen önce hikaye kitabı koyulmuştur. Şiir kitabı burada ya. Hikaye kitabından ne diyor? Şiir kitabından hemen önce hikaye. Birinci ihtimalimde bakın şurada birinci ihtimalde evet bu doğrulanıyor. Bu da gitti.
C. Felsefe kitabı dördüncü sıraya koyulmuştur. Dördüncü sıra kesindi zaten. Bakın şu üçlü kesin. Şiir, felsefe, tarih. E, orada da şiir olacak. Demek ki C olamaz. D. Roman kitabı ilk sıraya koyulmuştur. Her iki ihtimalde de roman kitabı ilk sıradaydı. Üçüncü ihtimalde hikaye olabilir demiştik. Bu da olabilir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmalıdır diyoruz. Gelelim on beşinci sorumuza. on beşinci soruda bizden noktalama işaretleriyle ilgili bir soru istemiş. Bu metinde yay ayraçla belirtilen boşluklardan herhangi birine aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilemez diye soruyor. Kahvaltı öğününü hiç atlamazdı. Kahvaltısını mutlaka yapıp evden öyle çıkardı. İki farklı cümlem var. Sıralamış cümleleri. E ben bunları nasıl ayıracağım? Hocam nokta gelmez mi, cümle bitmiş. Hayır, gelmez. Neden gelmez? Kahvaltının K'si küçük. Virgül getirmem gerekiyor. Sonra kahvaltımızda sevdiği şeylerden bazıları şunlardı demiş. Şimdi zaten virgül gitmişti. Şunlardı diyor. Taze demlenmiş çay, sıcak simit, zeytin. E burada neler olduğunu sayacak bize. İki nokta getireceğim. A şıkkı da gitti. Dikkat ederseniz bazıları diyor. Demiyor ki üç tanesi. Eğer öyle bir şey deseydi nokta getirirdik sona. Ama bazıları dediği için devamı da olabilir. O yüzden taze demlenmiş çay, virgül, sıcak simit, zeytin. Devamı olabilir. üç nokta. C de gitti. Fakat noktalı virgülü herhangi bir yerde kullanmadığımız için cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Ve Türkçe sorularımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kimler on beş soruda kaç net yaptı, kaç doğru, kaç yanlışınız var? Hemen yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.